Evet. Şu şekilde. Evet, bilindiği gibi uzaktan algılama, afet izleme, tespit etme konusunda oldukça önemli teknolojilerinden bir tanesidir. Hatta en önemlilerinden bir tanesi olduğunu da söyleyebiliriz. Uzaktan algılamada pek çok veri, uzaktan algılama teknolojisi pek çok veri sağlamakta. Bu verilerden bir tanesi de radar uydu görüntüleridir. Radar uydu görüntüleri diğer verilere göre bazı avantajlara sahiptir. Bunlardan en önemlisi gece ve gündüz görüşünü sağlayabildiği için zaman bağımsızdır. Aynı zamanda da atmosfer bağımlılığı olmadığı için de her türlü atmosferik koşulda görüntü alabilmektedir. Tabii bu uydular dünya atmosferinin dışında yaklaşık dünya yer kabuğuna 700-800 kilometre uzaklıkta yer alan uyduların sayesinde bu ölçümler gerçekleşebilmektedir. Peki radar uydu görüntüleriyle meydana gelen deformasyonlar, yer değiştirmeler nasıl belirlenir? Bundan bahsedelim bir. Öncelikli olarak tüm dünyayı kaplayan, tüm dünyayı kapsayacak şekilde veri alabilen bir teknolojidir bu ve belli bir yörüngede bu işi gerçekleştirir. Sürekli aynı yörüngede hareket ettiği için de bize bazı ölçümleri yapmamızda öncelikli olarak fayda sağlar. Örnek verdiğimizde deformasyonu belirlediğimiz bir noktanın aynı yörüngeden ilk olarak görüntüsünü almakta ve çalıştığımız uydu görüntüleri mesela 12 gün sonra aynı bölgeyi tarayabilmekte olduğu için de 12 gün sonraki geçişinden sonra da aradaki farkları rahatlıkla çıkarmamıza yardımcı olmaktadır. Bu teknoloji esas olarak aslında faz ölçümü yapmaktadır. Yani uzaklık ölçmektedir. Herhangi bir olaydan sonra meydana gelecek deformasyonları da bu faz ölçümleri sayesinde biz sağlayabiliriz. Örneğin deprem olayını örnek verelim. Depremin olmadan önce bölgeden çekilen görüntüyle deprem olduktan sonra bölgeden çekilen görüntüler arasındaki faz farkları alınarak, yani uzaklıklar ölçülerek yeryüzünün yüzeyinde meydana gelen değişiklikleri rahatlıkla belirleyebiliyoruz. Bu çalışmayı da biz meydana gelen Kahramanmaraş ve Gaziantep ve 10 ilde kapsayan bölgede meydana gelen depremdeki yer değiştirmeleri belirlemek için kullandık. Ve SAR sistemlerinin bir de şöyle bir özelliği var. Yan bakış yaptığı için hem güneyden kuzeye hem de kuzeyden güneye uçuş yapması gerekiyor. Yani bir yörünge takip etmesi gerekiyor ki yeryüzündeki bazı noktaları kaçırmasın. Biz de burada ascending ve descending, yani Türkçe olarak söylersek yükselen ve alçalan yörüngelere ait uydu görüntülerinden analizler gerçekleştirdik. Tabii bir bölgede meydana gelen depremin yer değiştirmelerine bakarken iki farklı yörüngeden bunu ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Daha iyi anlamlandırabiliyoruz bölgedeki yer değiştirmeleri. Özellikle iki depremin de olması bölgede belli başlı kuralların devam etmesine yardımcı olmuştur ama bazı yorumlarında yapılmasında zorlaştırıcı faktörler olarak ortaya çıkmıştır. Mesela biz ilk depremi alçalan yörüngedeki verileri değerlendirerek baktığımızda ilk depremdeki etkileri şu şekilde söyleyebiliriz. Görüldüğü gibi şu geçişte arkadaşlar Soğuktan sıcaktan soğuğa geçiş çizgisi belirmekte şurada. Biz burada fayın kırılma çizgisi olarak belirlediğimizi söyleyebiliriz aynı şekilde. Yaklaşık olarak zaten değerlere baktığımızda da iki tarafında farklı şekilde bize bir patern, bir desen verdiğini görebilmekteyiz. Yaklaşık olarak 3.8-4 metre civarında bir yer yüzeyi değiştirmesi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii yanal atımlı bir fay, bu sol yanal atımlı bir fay olduğu için kuzey bölümlerinin genel olarak batıya, yani güneybatıya hareket etmesi, alt kısımların ise, yani fayın altında kalan bölgelerin ise kuzeydoğu yönünde hareket ettiğini görmekteyiz. Zaten bu beklenen bir hareket olduğunda biz biliyoruz. İkinci depremin yorumunu yaparken de yine gördüğünüz gibi burada bir oluşum gözükmekte. Farklı renkler ve farklı desenler gözükmekte. Buradan da az önce yaptığımız yorumu yapabiliyoruz. Yani ikinci depremin bize verdiği yer değiştirme miktarları da yaklaşık 3 metre ile 3,5 metre arasında değişmekte. Bu tür yorumları SAR görüntüleriyle elde ettiğimiz bu deformasyon yer değiştirme haritalarıyla rahatlıkla belirleyebiliyoruz. Tabii bu kırılmalar gördüğünüz gibi benzer şekilde gözükmekte iki çerçevede de. Yaklaşık olarak ikisini yan yana karşılaştırdığımız zaman yaklaşık olarak bir 300 kilometreye kadar fayda bir kırılma olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tabii bu verilerin en önemli tarafı metrik olması. Yani uydu görüntülerinin yardımıyla biz kolaylıkla hemen deprem sonrasındaki geçiş yapan uyduların yardımıyla bu değerleri rahatlıkla elde edebiliyoruz. Tabii buradan yer değiştirme miktarları ve fay kırılma miktarlarını belirleyerek de sonraki yapılacak çalışmalara bir altlık olarak da hizmet edebiliyoruz. 2.7 civarında bir şuraya hareket varken, yanlış söylemeyeyim, evet 2.7 buraya hareket varken yaklaşık 1.1'de şuraya doğru bir hareket var. Yani yaklaşık olarak 3.8 hani hatalarla birlikte 4 metreyi bulduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Zaten depremin şiddeti de bize bu kırıklıkları ve meydana gelecek deformasyonların bu kadar büyük olduğunu da rahatlıkla söyleyebilir. Renklerden de gördüğümüz gibi, işte soğuk ve sıcak renklerin değişiminden de göreceğimiz gibi burada en fazla etkilenen alan direkt olarak tabii iki depremin etkisi de var burada. Deprem Kahramanmaraş ve çevresinde olmasına rağmen en büyük etki gördüğünüz gibi renk tonundan da anlaşıldığı gibi Hatay bölgesinde meydana gelmektedir. Bu da zemin yapısıyla alakalı bir durum olduğunu da söyleyebiliriz. Hareket gerçekleştiriyorlar. İkinci deprem etkisi de bu şekilde ortaya konabilir. Tabii.